Merhaba arkadaşlar. DDoS tanımından bahsettik. DDoS saldırı türlerinden bahsettik. Bu dersimizde DDoS uygulamasını yapalım. Öncelikle MSF Console, daha önceden aşina olduğunuz MSF Console üzerinde Metasploitable Framework üzerinde yardımcı olarak kullandığımız Use Auxiliary'den bahsederek SYN flood saldırısı gerçekleştireceğiz. Sonrasında ise farklı uygulamalar, işte Hammer gibi, Hping gibi uygulamalarla DDoS saldırılarını yapacağız ve sonrasında şuradan açalım. Wireshark üzerinde de saldırıları inceliyor olacağız. Bakın, şu an zaten arka planda Metasploitable Framework konsol ekranımız açılacak. Öncelikle buradan yapalım. Şuradaki Windows makinemizi de bir açalım, aktif hale gelsin. Bunun IP'si üzerinden yapalım. Daha sonra benim test sitem vardı. Ona saldırı gerçekleştirelim ve işlemin arka planda hizmeti nasıl kesintiye uğrattığını uygulamalı şekilde bakalım. Öncelikle DDoS'ta ne demiştik? Saldırılar sistemi yavaşlatır ya da tamamen çökertir. Bu tarz işlemleri yaptığımızda bizler de birer saldırıya maruz kaldıran tipler olabiliriz ve burada yapılan işlemleri bizim üzerimizden geçirerek farklı cihazlar üzerinde test edebilirler. O yüzden şimdi use auxiliary diyeceğiz ama öncesinde bir MSF konsol üzerinden auxiliary başlattık. Daha sonra DOS diyeceğiz. DOS saldırısı gerçekleştireceğimiz için TCP ve burada SYN flood, yani SYN flood saldırısını burada gerçekleştireceğiz öncesinde. Bakın, şu anda ekranım açıldı. Burada Show Options yapalım. Daha önceden makineleri sızdığımızda Metasploitable üzerinde birçok reverse TCP gibi ya da shell aldığımız bind TCP gibi ekranlara buradan hakim olup Show Options yaparak gerekli parametreleri kullanmıştık. Bakalım şimdi. Bakın, burada doldurmamız gereken kısım rhost, yani uzak makine hostunu bizden istiyor. Ya da işte web sitesini, web sunucusunu, neyse o rhost'u girmemiz gerekiyor bir. İkincisi rport 80 numaralı default olarak geliyor. Yani şu an değiştirmeyeceğim, bozmayacağım. Onun dışında burada timeout vesaire ayarlayabilirsiniz. Ben rhost'u girip direkt exploit yazarak başlatacağım. Mesela set rhost, tamamen örnek veriyorum. Bunun bir web sitesi olduğunu düşünün. İşte buradaki makinemizin IP'sini bir yazalım. Bunu web sunucu üzerinde yapacağız zaten. Ben kendi test web sitemi üzerinde çalıştıracağım. Gayet göreceksiniz hizmetin nasıl kesintiye uğrandığını.
Buradan IP config yazarak kendi IP'mi öğreniyorum. Bakın, buradaki 1.103'müş. Buraya 192 168 1.103 IP'sini yazıyorum. OK diyorum. Tekrar show options yapıp baktığımda buraya rhost bilgim de geldi. Yapmam gereken işlem run ya da exploit yazarak burayı çalıştırmak olacak. Bakın, şu an SYN flood saldırısı buraya gerçekleşiyor ve 1.103 80 numaralı portu üzerinde saldırılar gerçekleşmiş oluyor. Evet arkadaşlar, telefonları sessize aldım. Kusura bakmayın. Şimdi SYN flood saldırısını başlattık. Mesela buradan Wireshark açarak arka planda bunu şöyle ETH0 tarafımdan görüntüleyebiliriz. Bakın, şu anda SYN saldırılarım gerçekleşiyor. 192 168 1.103 makinesine bakın şurada. Şimdi bunların daha detaylı şekilde analiz edeceğimiz saldırı tipleri de olacak. Farklı uygulamalarını indireceğim. Ve Hammer gibi, atıyorum HPing 3 gibi. Bunlarla beraber web sitesine, kendi web siteme saldırı düzenleyeceğim. Kendi oluşturmuş olduğum test sitesine. Bunların buradaki farklarını o zaman daha iyi anlayacaksınız. Şu anda saldırı bu şekilde gerçekleşiyor. Bakın, SYN flood saldırısını şöyle durdurduğum zaman tekrar Wireshark'ı açtığımızda bakın, bu paketlerin artık normale döndüğünü <clears throat> görüntüleyebiliyorsunuz. Yani bu saldırıyı başlattığınız anda bunlar tekrardan hızlanıyor olacak SYN flood saldırısında. MSF konsol üzerinden SYN flood saldırısı gerçekleştirdik. DDoS, SYN flood DDoS saldırısı gerçekleştirdik. Bir sonraki dersimizde Hammer aracını kullanarak, Hammer aracını indirerek GitHub üzerinden bir de onun üzerinden saldırı gerçekleştireceğiz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.